Bir zamanlar Zümrüt Ormanı'nda tüm hayvanlar huzur içinde yaşardı. Ormanın lideri, bilge ve cesur kaplan Kral Korkut'tu. Ancak bir gün, kötü kalpli bir yılan olan Kararmış ormanı tehdit etmeye başladı. Kararmış, hayvanları korkutup yiyecekleri çalmaya başlamıştı. Ormanda huzursuzluk yayıldı ve hayvanlar ne yapacaklarını bilemediler. Bu durumu çözmek için, akıllı tavşan Zıpır, Kral Korkut'a bir plan sundu. Zıpır, ormanın koruyucusu olan Kartal Altınkanat'ı çağırarak ona yardım etmeyi önerdi. Altınkanat, gökyüzünden ormanın her köşesini izleyebilen güçlü bir kuştu ve her tehlikeyi önceden görebilirdi. Kral Korkut, Zıpır'ın önerisini kabul etti ve birlikte bir plan yaparak harekete geçtiler. Zıpır, Altınkanat'ı bulmak için yola çıktı, ona durumu anlattı ve ormandaki tehlikeyi nasıl ortadan kaldıracaklarını konuştular. Altınkanat, yüksekten tüm ormanı görebildiği için yılanın saklandığı mağarayı buldu. Birlikte, Kararmış'ı tuzağa düşürdüler ve onu ormanın dışına sürgün ettiler. Zümrüt Ormanı'na yeniden huzur geldi ve hayvanlar, işbirliği yaparak büyük bir tehlikeyi atlattılar. O günden sonra, hayvanlar dostluk, cesaret ve birlikte hareket etmenin gücünü daha iyi anlamışlardı. Zümrüt Ormanı'nda barış hakim oldu ve her şey eski huzuruna kavuştu.